Günaydın arkadaşlar. Sabah sabah böyle bir felaketle karşılaştık. Burada TOKİ'nin inşaat çalışması vardı. Dozerler devrilmiş. Ölü var herhalde ama e, orada su birikintisi var. Onun içine düşmüş büyük bir ihtimalle. Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Çok acı bir şey. Allah yardımcıları olsun. Gerçekten şu kışta kıyamette itfaiye araçları, polislerimiz geldi. İnşallah kurtaracaklar. Ekmek parası kazanıyor işte insanlar. Kış yaz bir şey fark etmiyor yani, çalışmak zorunda. İnşallah sağ selamet kurtarılır. Orada gördüğünüz gibi şu an çalışma yapıyorlar. Suyun içinde arama. Şu an bir kişiyi aldılar yukarıya. Arama hala devam ediyor. O su şu anda buz gibidir.
Cenazeyi çıkartmak için şey buz şeyini öyle şey yapıyorlar.
Olan adam oldu işte.
Keşke bu yol çalışması bu olaylar olmadan önce yapılsaydı. Hem itfaiye hem ambulans hem polisler rahat bir şekilde inseydi. Adamların hepsi oradan dolandı, buradan çıkmaya çalıştı. Evet, şu an vatandaşımız çıkartıldı ama herhalde vefat etmiş. Sağlıkçılar müdahale etmeye çalışıyor ama. Ölmüş Ayfer.
He?
Siyah poşete koymuşlar bak.